Hepinize merhaba değerli kripto kanalı takipçileri ve Kaspa ve Arbitrum yatırımcılara. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Kaspa'nın ve Arbitrum'un teknik ve temel analiz kısmını yapacağım arkadaşlar. Videoları 2x'te izlemenizi ve sonuna kadar izlemenizi öneririm. Nedeni ise arkadaşlar, Kaspa'yı gördüğünüz gibi 2 haftaki önce videomda o 0.13 seviyesinden vermiştim. Şu anki Kaspa fiyatı 16 seviyesinde arkadaşlar. Fakat orada ben demiştim yani koşan ata binilmez falan diye. Kaspa bizi yanılttı arkadaşlar. Çok güzel şekilde kendini ilerletti. Şimdi Kaspa'da duruma baktığımızda arkadaşlar bir trend, düşen trend kırılımı geliyor. Baktığımızda bu düşen trend kırılımının hedefi arkadaşlar şuradan aldığımızda hedefi gösteriyor ki yeni tepesi 0.19, yani 0.20'ye yakın bir seviye olarak gösteriyor Kaspa'nın hedefi kırılım geldi. Fakat oldu da alta doğru kırılım olursa ne olur arkadaşlar Kaspa'da, hemen ona bakalım. Kaspa'nın eğer destek seviyesi alta doğru alt, yani destek seviyesi kırılırsa alta doğru sarkar ve 0.13 seviyesine kadar gerileme yaşayabilir. Fakat ara destekten tepki de alabilir arkadaşlar. 0.10 0.14 seviyesinden gördüğünüz gibi şu seviyede. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, şimdi şurada yine yükseğe doğru bir hacim girişi olmuş Kaspa'ya. Kaspa'nın reklamı yapılmıyor arkadaşlar. Yani değerli bir reklamı yok. Artı olarak piyasa değeri olarak da CoinMarketCap'te 27. sırada ve arkadaşlar yani kurucuları da iyi yani arkadaşlar, araştırdığıma göre kendini geliştirmiş insanlardan oluşuyor. Hani söylemiştim kaliteli coin diye ve şunu söyleyeyim arkadaşlar, Kaspa hakkında destek ve direnç seviyeyi takip edin dedim. Noktalar verdim ve bakın arkadaşlar burada da bir düşen trend kırılımı gelmiş ve güzel bir yükseliş yaşamış. Yani burada da öyle bir durum olabilir. Yani yükseliş, düzeltme, yükseliş, düzeltme, tekrardan bir yükseliş gelebilir Kaspa adına, kendini ilerletiyor. Ve şurada gördüğünüz benim verdiğim seviyeler şu seviyelerde arkadaşlar. 0.13 seviyeleri o zaman da bayağı bir yükseliş yapmıştı arkadaşlar. Şurada 0.13 seviyesi yani çok aşırı bir yükseliş yapmıştı. Ben ondan demiştim hani girilmez falan diye. Yatırım tavsiyesi vermiyorum tabi de. Hani kendim olsam girmezdim. Ben daha düşük seviyeden aldığım için.
Yani ben 0.8 seviyelerinden falan almıştım. Yani nereden aldın derseniz. Yani şu seviyelerden falan aldım arkadaşlar. Ve ne kadar uzun olursa arkadaşlar bu düşen trend, yükselişle o kadar fazla oluyor. Kaspa'da gözlemlediğim durum o. Yani baktığımızda şu durumda bakın arkadaşlar, uzun süre bir düşüş yaşamış Kaspa. Uzun süre yani. Yani arkadaşlar nereden nereye bakın. Ocak'tan 11 Ocak'tan 7 Şubat'a kadar düşüş ve ardından güzel bir yükseliş. Burada da aynı yükselişin düzeltmesi Bitcoin'le birlikte düşen trend kırılımı ve yükseliş Kaspa Coin'de. Bakalım arkadaşlar, bu dediğim destek ve direnç noktalarını iyi takip edin. Yani o noktalar nerelerde arkadaşlar, tekrarlıyorum. Burayı iyi dinleyin. Verdiğim noktalar 0.15 866 arkadaşlar. Bu destek seviyemiz, birinci destek seviyemiz. Altına kırılım gelirse ara desteğimiz var arkadaşlar. 0.14 783 ara desteğimiz ve ana desteğimiz arkadaşlar. Artık bundan sonra önemli bir ana destek seviyemiz 0.13 516 seviyesi arkadaşlar. Bu seviyeleri takip edelim. Ve hedefi de arkadaşlar, eğer kırılım gelirse yukarıya doğru, Bitcoin de buna izin verirse arkadaşlar, herhangi bir düşüş yaşamazsa 0.20 seviyesi de hedef arkadaşlar. Kaspa Coin'de böyle durumlar. Şimdi geçelim arkadaşlar, hemen geçmeden önce pardon arkadaşlar, bir bakalım tekrardan. Gördüğünüz gibi arzın %80'i dolaşımda. Çok güzel bir durum bu. 22 milyar Kaspa. Güzel yatırım almış arkadaşlar. Hemen bunu bir dolar seviyesine çekelim. 3 milyar dolar var arkadaşlar. 4 milyara yaklaşıyor. Güzel. Güzel hacim girişi oluyor arkadaşlar. Kaspa'nın da zaten reklamı var. Fakat bunu kullanamıyor arkadaşlar. Twitter'ları da o kadar aktif değil. Hemen ona da bir bakalım. Yanılmışım arkadaşlar. Kaspa gerçekten de aktif şekilde kullanıyormuş galiba. Başka bir coin'le karıştırdım ben Twitter hesaplarını. Gördüğünüz gibi Kaspa Coin çok aktif bir şekilde Twitter'ını kullanıyor. Şu anda Kaspa'da yeşil ışık yanmış durumda arkadaşlar. Sizlere onu söyleyeyim. Tabi trend kırılımını takip edelim. Şimdi geçelim Arbitrum Coin'in teknik analizine, ardından temel analiz yaparız. Şimdi geldiğimizde bir trend kırılımı gelmiş arkadaşlar Arbitrum'da. Gördüğünüz gibi şu seviyenin düşüşü gelmiş. Yani bu belli bir seviye. Omuz baş omuz formasyonunun bariz hedefi gelmiş arkadaşlar. Hemen ona bakalım.
Şimdi aldığımızda o seviye nereye götürüyor arkadaşlar bizi? 0 pardon arkadaşlar, ne 0'ı 1.73 seviyesine götürüyor ve o da bizim yükselen trendimiz arkadaşlar. Arbitrum'da Arbitrum her buraya çarptığında bakın arkadaşlar sürekli yükseliyor. Çarpmış, tekrardan yükselmiş. Çarpmış, şu noktalara dikkatli bakalım. Yine aynı durum söz konusu arkadaşlar Arbitrum'da. Yani bir kilit açılımı yaklaşıyor veya oldu, şu an tam tarihini bilmiyorum. Bakın arkadaşlar hep yükselmiş. Burada da yükselmiş. Çarptığında burada da yükselmiş. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Yani şu seviyede bakalım ne kadar yükseliş gelecek Arbitrum'da. Tabi bunlar bu arada uçar da hani merak edenler için kısa vade için yapıyorum bunları arkadaşlar. Şu anda ara destek seviyemiz 1.8 seviyesi arkadaşlar. Bunu takip edelim. Üstünde kaldığı sürece hedef yukarı. Fakat altına düşerse ana desteğimize çarpar arkadaşlar. 1.73 seviyesine dikkat edelim. Şimdi bunun hedefi neresi derseniz arkadaşlar, kırılan trendin hemen bakalım hedefine. Düşen trendin kırılımının hedefi gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an 2.2 seviyesi arkadaşlar hedefi. Bu noktaları güzel şekilde takip edelim Arbitrum'da. Arkadaşlar Arbitrum'un kilit açılımı ise Mart 2024'te gerçekleştiriyor ve baktığımızda arkadaşlar bu durum Arbitrum'u iyi şekilde etkilemeyecek gibi gözüküyor. Yani dikkat edelim arkadaşlar bu duruma. Gelen bir de TVL oranlarına bakalım arkadaşlar Arbitrum'un. Bu da önemli bir durum. TVL oranı güven durumunu gösteriyor arkadaşlar ve hala sıralamasını koruyor arkadaşlar. Solana'nın bile üstünde bir coin Arbitrum coin. Neredeyse Binance'ın BNB Smart Chain'i bile geçecek arkadaşlar. Binance Smart Chain'i bile geçecek yani. Kaliteli coin arkadaşlar. Yani Ethereum'un yani neredeyse üstüne kurulmuş, Ethereum'dan daha hızlı denebilecek bir coin Arbitrum coin. Daha ne diyeyim Arbitrum hakkında, yani kaliteli.
Hemen bakalım Twitter hesaplarına da arkadaşlar. Bu da önemli bir durum. Arkadaşlar, Arbitrum adına güzel bir gelişme daha var. Haberine vermiş. Yapay zeka ve yeni finans mühendisliği ile desteklenen rakipsiz verimliliğe sahip yeni bir DEX türüyle tanışın diyor arkadaşlar. Yani VirtuSwap DEX'in artık Arbitrum'da yayında olduğunu duyuruyorlarmış. Çok güzel bir durum arkadaşlar Arbitrum hakkında. Yani süper ilerliyor arkadaşlar. Yükselişler hız kesmeden devam edecektir yani Arbitrum adına. Ve gördüğünüz gibi burada da yine bir Ostimu'nun gelişiminin ve yaklaşan lansmanının desteklenmesine yardımcı olmuş Arbitrum. Kendini ilerletiyor arkadaşlar. Hemen bakalım bu duruma da. Şimdi hacmine bakmamız lazım Arbitrum'un. Ne diyecek? Arbitrum da 44. sırada arkadaşlar. 29 bakalım. Evet. Güzel arkadaşlar. Bu da yeşil, yani para hacmi güzel şekilde giriyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere.